Sevgili dostlar hoş geldiniz. Bu videomuzda cumartesi günü oynanacak karşılaşmaları değerlendireceğiz. Toplamda 10 tane mücadeleyle sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Biraz böyle hızlandırılmış ekspres tadında, tahmin tadında video olacak. Çünkü hem Trabzon maçının devre arası çekiyorum videoyu. Yani ikinci yarıya yetişme niyetim var. Hem de zaten baktığınızda birçoğu sezon başından bu yana, hatta bazıları kanalı açtığımız günden bu yana, yani 1-1,5 yıldır takip ettiğimiz, radarımızda olan, düzenli olarak değerlendirdiğimiz takımlar. O yüzden tüm detaylara zaten hakimiz ve sizleri de birçok detay içerisinde boğmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Önemli bir duyuru, katıl butonumuzu aktif ettik sevgili dostlar. Eğer katıldaki ekstra içeriklerimizden, ekstra çalışmalarımızdan siz de faydalanmak istiyorsanız katıl butonuna tıklayarak dilediğiniz seviyeye katılım gösterebilirsiniz. Bir de katıl tanıtım videosu da hazırladım, çektim. 5 dakikalık yaklaşık kısa bir video. Onu da siz bu videoyu izlerken sağda ya da solda şurada bir yerde kart olarak görebilirsiniz. Eğer katılla ilgiliyseniz de video izlemenizi tavsiye ediyorum. İzledikten sonra kafanızda soru işaretleri varsa da hala yine Telegram üzerinden de bana ulaşabilirsiniz. Telegram linki de bu videomuzun hemen sabitlenmiş ilk yorumunda olacaktır arkadaşlar. Oradan dediğim gibi erişim, ulaşım sağlayabilirsiniz. Tabii ücretsiz videolarımızın herkese açık şekilde YouTube'dan devam edeceğini de söyleyeyim. Katıl ekstra çalışmalarımızdan da vereceğimiz ekstra mesailerden yararlanmak isteyen dostlarımız içindir. Bir de teşekkür etmek istiyorum. Atistix TV'den Atilla abi, Atilla Arda Bora mutlaka birçoğunuz zaten tanıyorsunuzdur. Katıl sürecinde katılı açarken yaşadığım bir sıkıntı vardı. Kendisi sağ olsun yol gösterdi. Bu anlamda ciddi şekilde de bana da katkısı olmuş oldu. Buradan sizlerin huzurunda ben kendisine teşekkür ediyorum. Bunun dışında beğeni göndermeyi lütfen unutmayalım sevgili dostlar. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Bu iki şey gerçekten kanalın büyümesi açısından, devamlı açısından çok çok önemli. Yani sizler bize destek verin, bizler de maksimum seviyede yine performans sergileyerek böyle el ele güzel bir şekilde hem YouTube videolarımızda hem ücretli gruplarımızda gayet keyifli güzel bir sezon geçirelim sizlerin de desteğiyle tabii ki. Evet, hatırlatmalarımızı yaptık. Dilerseniz hızlı bir şekilde maçlarımızı değerlendirmeye geçelim. İlk maçımız Premier Lig'inde aynı zamanda Cumartesi gününün, Premier Lig'de Cumartesi gününün ilk karşılaşması Arsenal Nottingham Forest mücadelesi. Tabii ki Community Shield'ı kazanan bir Arsenal var. İşte son dakika golü, uzatmalara giden bir karşılaşma. Penaltılarla da kupayı alan bir Arsenal tabii ki oradan bir moralle çıkacak bu karşılaşmaya. Çünkü sonuçta ne olursa olsun belki çok önemsenmiyor ama bir kupayla sezona başlamak her zaman önemlidir. Arsenal tabii geçtiğimiz sezonda kadro olarak üzerine koydu. İşte Kai Havertz gibi, Declan Rice gibi lig içerisinden yapılmış bence değerli transferler var. Ben yine Arsenal'ın şampiyonluk yarışında bu sezon mutlaka olacağını düşünüyorum. Bence City için geçtiğimiz sezondan daha da zor bir sezon olacak. Bu sefer daha ciddi rakipleri var. Nottingham Forest maçıyla başlamaları da Arsenal için bir avantaj. Tabii ki işte ilk hafta olması, işte 14.30 biliyorsunuz bu seansın maçları çok sürprize açık oluyor Premier Lig'de. Bunlar bir parça böyle tedirginlik mutlaka yaratıyor. O yüzden Ana kuponlara girer mi girmez mi? Hani o konuda takdiri sizlere bırakıyorum ama en idealden ne alınabilir bu karşılaşmayı? Tabii ki Arsenal tarafına gitmekte fayda olduğu aşikar. İlk yarı bir maçın en idealdir sevgili dostlar. Ekstra tercihler ne alınabilir? Ev sahibi 2.5 gol üstü bence ideal bir tercih olur. Alternatif tercihler arasında ideal olur. Arsenal'ın burada en az hatta 3 gole ben çıkmasını bekliyorum. Yüksek oranlı böyle sistem kuponları koyabileceğiniz özellikle bir tercih olarak da ev sahibi iki yarıyı kazanır tercihi var biliyorsunuz. Diğer seçeneğine tıklarsanız orada onu da mutlaka göreceksiniz. Bu 3 tercih arasından dilerseniz ilerleyebilirsiniz sevgili dostlar. Benim karşılaşmaya yönelik yaklaşımım, analizim bu şekildeydi. Devam edelim. Almanya Kupası karşılaşması. Bundesliga daha başlamadı biliyorsunuz. Almanya Kupası karşılaşmaları var. Bundesliga 2 başladı. Bundesliga 3 başladı. Viktoria Köln ev sahibi Bundesliga 3 takımı sezonu Werder Bremen'e göre, deplasman ekibine göre daha erken açtı. Yakından takip ettiğim takımlardan biri. Geçtiğimiz sezonda yine Almanya Bundesliga 3'te gollü karşılaşmalar oynayan bir takım. Bu sezonda yine gollü karşılaşmalarla açılışı yaptı. Hücum karakterli bir takım zaten. İçeride özellikle ofansif oynayan bir takım. Ben Bremen karşısında da mutlaka bir sürpriz yapmak isteyeceklerini ve oyun karakterlerinden de ofansif oyunlarında taviz vermeyeceklerini düşünüyorum. O yüzden mutlaka ev sahibi karşılaşmanın temposunu yükseltecektir. Bremen takımda yine geçtiğimiz sezonu hatırlayacağız. Gollü karşılaşmaları oynayan, işte karşılıklı gol var olsun, 2.5 üst olsun, bu tarz bahisleri yüksek seviyede gelen bir takımdı. Ben onların da yine geçtiğimiz sezonki oyun kimliğini düşündüğümüzde gollü bir karşılaşmaya evrileceğini düşünüyorum arkadaşlar. 2.5 üst ideal bir tercih olacaktır. Burada bir sürpriz çıkabilme ihtimalini düşünerek ya da Bremen kalitesini konuşturursa zaten tek başına 3 gol atabilme potansiyeli de vardır. O yüzden dediğim gibi 2.5 üst değerlendirmek isteyenler için bence ideal bir tercihtir arkadaşlar. Geçelim Belçika'da Molenbeek Mechelen maçına. Bir parça soru işareti koyduğum bir karşılaşma. Bence ana kupon seviyesi çok fazla değil. Bunun da sebebi Mechelen'in biraz geçtiğimiz sezonki kimliğinden uzak başlaması. İşte oynadığı iki karşılaşmada da mesela 2.5 alt olarak bitti iki karşılaşmada. Yani 2.5 üst barajı aşılmadı ama onlar da yavaş yavaş bence sezon genelinde geçtiğimiz sezonki kimliklerine bürüneceklerdi. Burada ev sahibi Molenbeek'ten ben biraz cesaret alarak karşılaşmayı değerlendiriyorum. Onlar yeni yükselen bir takım olmalarına rağmen özellikle gollü karşılaşmalarla başladılar. Bir de iç sahada oynarken de çok da böyle rakiplerinden çekinecek gibi bir görüntüleri yok. Mechelen de burada mutlaka zaten maçın biraz az bir farkla favorisi, mutlaka oyuna girip rakibine karşı üstünlük kurmaya çalışacak. Yine tempolu ve gollü bir karşılaşma beklemek burada mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Bence 2.5 gol üstü barajı bu kez 3. karşılaşmada, Mechelen'in oynayacağı 3. karşılaşmada aşılmaya aday sevgili dostlar. Ev sahibinden kaynaklı olarak özellikle burada gollü mücadele bekliyorum. Dilerseniz bu şekilde bir değerlendirmeye gidebilirsiniz diyerek devam ediyoruz. PSV Utrecht karşılaşması Hollanda Eredivisie'de tabii açılıyor. Bizim için önemli liglerden biri olacak yine. PSV'yi zaten yine Gerek Süper Kupa finalinden gerek son olarak Graz'la oynadıkları Şampiyonlar Ligi eleme karşılaşmasından net bir şekilde takip etme fırsatımız oldu. Zaten sezonlara genelde PSV hızlı başlayan bir takım. Yani gerisini bazen getirebiliyor, bazen getiremiyor ama genelde sezonlara böyle hızlı giriyorlar. Peter Bosz da bu sezona başladılar. O da Hollanda Ligi'ne çok hakim bir teknik adam. Ajax'ta çok önemli işler yapmıştı. Biraz düşüş trendindeydi kariyeri ama burada belki PSV ile bir ten uyumu olabilir. Onu tabii ki zamanla haftalar geçtikçe göreceğiz. Ancak şu an için fena bir tercih gibi gözükmüyor. PSV zaten gol yoluna çok hareketli başladı. Şu anda çok istim üzerindeler. Kupayı kazandılar, Süper Kupayı. Devamında Sturm Graz'a karşı 4 gollü bir galibiyet aldılar. Orada turu da ceplerine koydular. O yüzden bu karşılaşmaya da ben taraftarlar önünde ilk haftada hızlı, hareketli ve tempolu başlayacaklarını ve yine güzel bir galibiyet alacaklarını düşünüyorum. En idealden mesela ev sahibi 1.5 üst 1.29'luk bir oranı var yaklaşık. Her türlü kombine girebilecek bir tercih ya da biraz daha oranı arttırayım diyorsanız da ilk yarıdan da bir tane PSV golü neden beklenmesin diyorum. Ev sahibi ilk yarı 0.5 üstte yine 1.37-1.38 bandında bir oranı vardı. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz diyerek devam edelim. Graz demiştik. Graz karşılaşması da ince şimdi. Tabii 4-1 PSV deplasmanda kaybedince Graz da artık burada tur ümitleri çok ciddi anlamda tükenmiştir diye düşünüyorum. Tabii ki futbol bu, belli olmaz ama hani Avusturya'da PSV 3 fark atabilirler mi? Çok çok zor. O yüzden onlar da lige 2'de 2 ile başlamışken mutlaka bu karşılaşmayı çok ciddiye alacaklardır ve içeride oynuyorken de mutlaka yara sarmak da isteyeceklerdir son karşılaşma sonrasında, PSV karşılaşması sonrasında. Klagenfurt'a karşı bunu yapabilirler mi? Tabii ki yapabilirler. Ancak Klagenfurt'ta tabii ki her ne kadar savunma görüntüsüyle, savunma karnesiyle güven vermeyen bir takım olsa da hücum anlamında da Graz gibi takımlara karşı problem yaratabilecek bir ekip, hücum potansiyeli yüksek bir takım. O yüzden burada evet Graz tarafında olmak mantıklı ama galibiyetinden ziyade ev sahibinin atacağı 2 gole yönelmek ve 2-2 ihtimalinde ne olursa olsun yanımızda tutmak daha mantıklı olacaktır bence sevgili dostlar. Ev sahibi 1.5 üst olarak dilerseniz karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Avusturya'dan çıkmayalım. Wolfsberger Lustenau mücadelesi. Wolfsberger biliyorsunuz bizim 2.5 üst karşılıklı gol var takımımız. 3.5 üstlere falan bazen. İlk yarı 1.5 üstlerini de geçtiğimiz sezon denediğimiz oluyordu. Keyifli futbol oynayan bir takım. Atan, attıran, yiyen çok böyle iddiacı dostu takımlardan biri. Burada tabii ki önemli olan rakip. Rakip bu tempoya ayak uydurabilir mi? Ben uydurabilecek bir takım olduğunu düşünüyorum. Lustenau'da yine böyle savunma kimliğinden uzak, daha çok yine hücum potansiyeliyle var olmaya çalışan bir takım. Burada bence gollü maç izleyeceğiz yine. 2.5 üst barajının ben yine aşılmasını bekliyorum. 2.5 üste giderken karşılıklı gol vardan karşılaşmanın geçmesini bekliyorum. Yani var ve üst tercihleri yüksek oran alternatif kuponlarda bir arada da değerlendirilebilir. Gollü maç beklentim var sevgili dostlar. Bunu dediğim gibi idealden 2.5 üst olarak değerlendirebilirsiniz. Devam edelim. İsviçre'de Winterthur Grasshoppers maçı var. Baktığınızda Winterthur geçtiğimiz sezonun üzerinde bir hücum performansıyla başladı. Tabii bak yani Young Boys'dan mesela 5 tane yediler gibi düşünebilirsiniz ama gerçekten hücum anlamında kıpırdanan bir takım var. Biraz işte lige de geçtiğimiz sezon çıkmışlardı. Adaptasyon da söz konusu. Tabii çok kaliteli bir kadroları yok ama özellikle iç saha maçlarında mutlaka bu tarz Grasshoppers gibi takımlara karşı, yani yenme ihtimallerinin olduğu takımlara karşı mutlaka oynayacaklar sezon boyunca. Bunu kullanabiliriz diye düşünüyorum. Grasshoppers da zaten genel olarak baktığımızda hücum kimlik bir takım. Yani çok zaten İsviçre savunma ağırlıklı bir lig değil. Grasshoppers da savunmayı becerebilen bir takım değil. Winterthur zaten ilk hafta maçlarına baktıysanız yine savunmayla çok fazla alakası olan bir takım değil ya da istese bile yapabilen bir takım değil. Yine o yüzden gollü bir karşılaşma geçme ihtimali bence yüksek sevgili dostlar. 2.5 üst barajının ben bu karşılaşmada da açıkçası aşılmasını bekliyorum diyerek devam edelim. Saint-Gilloise Leuven maçı Belçika'da Saint-Gilloise 2'de 2 ile başladı. Leuven de 2 maçta aldı. 1 puanla yoluna devam ediyor. Aslında göründüğünden bence daha zor bir karşılaşma. Leuven belki sezona çok istediği gibi giremedi ama fena bir takım değildir. Yani böyle bu tarz maçlarda zaman zaman sıkıntı da yaratır. Dediğim gibi o yüzden çok kolay bir karşılaşma beklemiyorum ama 2'de 2 ile başlayan bir Saint-Gilloise var ve iç sahada da gerçekten bu takım daha da iyi oynuyor, daha da etkili oynuyor. O yüzden ben ev sahibini kazanmaya yakın görüyorum sevgili dostlar. Zorlansa da mesela gol yiyebilir belki bir tane ama kazanma ihtimali dediğim gibi yüksek görüyorum. Burada maç sonucu bir tercihi doğrudan değerlendirilebilir. Aklınıza yatıyorsa maç sonucu 1 olarak alabilirsiniz. 1-0 ihtimalinde burada yanımızda tutmak mantıklı olacaktır. Çünkü Saint-Gilloise ilk iki maçını 1-0 kazanarak başladı. Özellikle bu sezon savunma kurgusuna da çok dikkat ettiklerini sizlere söyleyebilirim. Devam edelim. Kayseri Galatasaray maçı ligimizde tabii ki bugün Trabzonspor Antalya maçıyla start aldı. Kayseri cephesine baktığımızda 2 yıldır transfer tahtasını açamamaları gerçekten çok büyük bir hayal kırıklığı. Yani artık söyleyecek de söz bulamıyorum ben kendi adıma bir futbol sever olarak. Yani Kayserispor Türkiye Kupası şampiyonlukları olan, ülkeyi Avrupa kupalarında temsil etmiş. Yani Anadolu'nun önemli kulüplerinden, en önde gelen kulüplerinden biri. Yani bu tablo gerçekten üzücü. Yani Galatasaray'a baktığımızda da sezonu Kayseri'ye göre daha erken açan, resmi maç anlamında söylüyorum, daha erken açan bir Galatasaray var. Yavaş yavaş ritmini bulan, işte kadrosuna yaptığı takviyelerle, eklediği oyuncularla camia olarak taraftar bazında havaya giren bir Galatasaray. Son Ljubljana maçını oynayan, biraz oynayan bir rakip olunca, yani Žalgiris'e nazaran demiştik zaten Ljubljana maçında, biraz böyle oynayan, rakibin üzerine giden bir takım olunca kalitesini konuşturdu Galatasaray ve 3 tane de atarak turu da cebine koyarak döndü. Burada Kayseri'nin de ben şahsen oynayacağını düşünüyorum. Yani istediği kadar burada topun arkasına geçmeye çalışsın. Bu takım oynamak zorunda olan bir takım. Yani baktığımızda aynı kadro nispeten devam ediyor. Tabii kadrodan kayıplar da var. Transfer de yapamadılar. Çağdaş Hoca'nın devam etmesi biraz değerli ama ya ben bu Galatasaray karşısında Kayseri'nin çok zorlanacağını düşünüyorum. Burada en idealden Galatasaray'ın deplasmanda bulacağı 2 gol yine ana kombinlere bile bence girecek seviyededir arkadaşlar. Deplasman 1.5 üst olarak sizlere karşılaşmayı öneriyorum.
Son maçımız Bayern Münih Leipzig Süper Kupa maçı Almanya'da. Tabii hep söylüyorum, kupa maçları dikkatli olmak lazım. Bir 90 dakika oynuyor işte, belki uzayabiliyor vesaire ama her daim dikkatli olmak lazım. Tabii ki Bayern kazanabilir. Tabii ki 2 tane atabilir. 1,5 gol üzerinde kazanabilir. Zaten bunları hepiniz düşünüyorsunuz şu an karşılaşmaya bakarken. Ancak ben yine de temkinli olmamız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi Leipzig değerlendirilirken işte şöyle bir algı var kamuoyunda. Ya çok güç kaybettiler işte. Gvardiol gitti, Nkunku gitti. İşte ne bileyim Szoboszlai Liverpool'a gitti gibi değerlendirmeler var ama Leipzig için bence oyuncu bazında çok ciddi bir kayıp yok. Çünkü bu takım bireysellik üzerinden ilerleyen, yani oyuncu yetenekleri üzerinden çok fazla ilerleyen bir takım değil. Daha çok takım oyunu oynayan, işte geçişlerde çok etkili olan bir takım ve sürekli bu satışları zaten yıllardır yapıyorlar ve yerine de oyuncuların ikamelerini koyuyorlar. İşte baktığınızda evet giden oyuncular önemli ama Openda geldi mesela Lens'tan. İnanılmaz bir oyuncu bence. İşte Christoph Baumgartner yine Hoffenheim'dan gelen oyuncu, yine değerli bir oyuncu. Salzburg'dan yine iki tane oyuncu aldılar işte. Benjamin Šeško mesela çok etkili bir golcü, tam komple bir forvet, çok fizikli bir oyuncu. Ben geçen sezon özellikle çok beğenmiştim. Mutlaka katkı sağlayacaktır. Yine Seiwald, o da Salzburg'dan gelen ortalı oyuncusu. Yani bunlar gerçekten değerli transferler. Keza geçtiğimiz sezonu PSV'de geçiren ama işte Paris'in geri alma bedeliyle tekrar kadrosuna kattığı ve Leipzig'e kiraladığı oyuncu Xavi Simons. Yani gerçekten çok önemli takviyeleri var Leipzig'in. Tabii Bayern'le bu arada Harry Kane'in transfer olduğunu da söylemek lazım. Gerçekten sanki Bundesliga'nın tozunu atacak gibi bir görüntü var. Tabii bu maça mutlaka hazır olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz. Muhtemelen oynamayacaktır diye düşünüyorum. Ama maça dönecek olursak tüm bunları düşündüğümüzde sevgili dostlar, gollü bir karşılaşma sanki yine geçmesi muhtemel. Hani çok tipik, çok klasik bir analiz. Evet, sürpriz çıkabilir ya da Bayern'in tek başına bile zaten maçı değil mi? Üste götürme ihtimali, 3 gol bulma ihtimali vardır. O yüzden tipik bir 2,5 gol üstü maçıdır bana göre. Aklınıza yatıyorsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Çıkacak Leipzig sürprizinde bu şekilde önüne geçebiliriz diye düşünüyorum ve son tercih olarak da sizlere bu mücadeleyi öneriyorum sevgili dostlar. Yeni videolarımızda sizlerle birlikte olmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.